Merhaba işte harika bana kadın yayından birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün kedi oyunundayız. Arkadaşlar bugün Kötü Kedi adlı bir oyundayız. Ve Panda ile birlikte miyav olacağız ve kötü miyav olacağız. Panda hazır mısın? Dostum kötü miyavlar geldi dostum. Kötü miyavlar geldi. Arkadaşlar evimizin sahibi evden gitti. Biz de bu evi dağıtmaya karar verdik ve dağıtarak puan kazanmaya çalışacağız. Her şeyi yıkacağız. Her şeyi yıkacağız. Ve böyle şu anda evin içerisindeyiz. Sonra bahçeye çıkıyorsunuz. Diğer diğer etaplara da geçeceğiz. Hepsini tek tek yapmaya çalışacağız. Şu anda mutfaktaki her şeyi dağıtıyorum. Ketçap mayonez, ketçap mayonez. Aa, tabakları ben kırıyorum. Dostum yukarıdan diyor ki dostum ne yapıyorsun diyor. <laughs> Evet, ev sahibi yukarıdan ne yapıyorsun diyor. Bir levelim arkadaşlar. Benim için koyduğu sosisleri devirdim. İki level bir kediyim artık. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ses sistemine dalamıyorum. Bunlara yedi level olmam lazım. Aa, sütü döktüm. Süt döküldü. Tadı güzel he. Bir kedi olmadığımız kalmıştı. Dostum ne yapıyorsun dostum? Ne yapayım? Ortada dağıtıyorum. Sahibimiz gelmeden her yeri yıkmamız lazım. Her yeri. Arkadaşlar biraz fazla çılgın. Buzdolabını yıktım. Aa, bunlara şimdi hasar verebiliyoruz. altı level olduk. Oha, fırın patlattım. Aa, tabakları kırdım. Su akıyor her yere. Aa, ocak fırın. Ola yanıyor. Ev yanacak şimdi. Dostum rahat dostum. Her yeri vuruyorum, her yeri vuruyorum. Arkadaşlar altı level olduğumuzda banyoya ve diğer küvetlere de zarar veriyoruz. Şimdi bunlara zarar veriyorum. Tuvaleti, klozeti yıkıyorum abi. Ay! <laughs> Klozet yıkıldı. Dostum, dostum kaç oradan. Ee, lavabo gitti. Ay, yedi level olduk. Sonraki etaba geçiyoruz. Böyle böyle devam edeceğiz şimdi. yedi level olduk ve devam ediyoruz. Neredeyiz abi? Arkadaşlar bölüm bahçe. Bahçedeki şeylere zarar vermeye çalışacağız. Niye diyor flamingolara diyor zarar verin diyor. Çünkü ben canavar kediyim. Yepyeni bir Roblox oyunu. Roblox'ta yeni çılgın oyunlar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Kötü Kedi adlı çılgın bir oyun. Aa, Christmas bölgesi yapmışlar. Yılbaşı event. Şey, yılbaşı etkinliği için. Aa, çok güzel. Kediler buraya geçiyor, sakinleşiyor arkadaşlar. Huzur doluyor. Kediler bahçeye geri döndü. Vur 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 vur. Dostum bu kediler çılgın kediler dostum. Aynen. Arkadaşlar ileriki bölümde hapishaneye falan da düşeceğiz bu arada. <laughs> Baya güzel bir oyun. Bakalım devamında neler göreceğiz. Hep birlikte bakalım. Dostum bitirecek misin? Bitirmeye çalışacağım, oyunun sonuna kadar gitmeye çalışacağım. Bölümde ne var ne yok görelim. Bütün bölümlere geçelim. Bu ne ya? Ay çok kötü. Ay. Vur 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 vur. dokuz level oldum. Her yeri dağıtıyorum. Çılgın kedi. Aa, bak ne yapmışlar? Tepeye ördek koymuşlar. Kötü kedi bunu görür. Anında yakalar. Kötü kedi. Nerede ne var anında görür. Dostum o bir kötü kedidir. Ondan kaçmalısınız. Ondan kaçın.
Ağacı da yıkabiliyoruz. Allah, bahçedeki ağacı da yıkıyoruz. Allah, ağaç gitti. Havuzu yıkıyorum. Arkadaşlar havuzu yıktım. Allah, su geliyor bahçeye. <laughs> Vay. Arkadaşlar buradan tişörte bastığınızda kedinin şeklini de değiştirebiliyorsunuz bu arada. Farklı farklı kediler de olabiliriz mesela. Bu olabiliriz. Artık ben böyle bir miyavım. Uuu, çim biçme makinesini patladı. Aa, gidiyor. Çim biçme makinesi harekete geçti. Oo. Vay, sonraki haritayı böyle geçiyoruz. Vay. Aha, burada arabalar falan var. Tahtayı vuramıyorum, vuramıyorum. Aa, otopark veren var. Dostum araba patlatma mı? <laughs> Arkadaşlar şimdi arabaları sallayacağız. Aa, vuramıyorum. Şimdi yukarı eve çıkardı bize. İlk olarak on iki level olmamız lazım. Buradan başlayalım. Burası kimin evi ise artık geçmiş olsun ona abicim. Evine kediler bastı. Bilgin olsun. Ve bu kediler her yeri yıkar. Tuvalet tam. Şunun çamaşır makinesini patlatalım. Bu ne ya? Her yeri yıkalım. Duşakabini. Sakin ol diğer kedi. Çekil diğer kedi. Çok gaza geldim. Dostum adam bir görürse yandın. Adam eve gelmeden her yeri yıkacağız. Çünkü biz çılgın kediyiz. Bu ne arkadaşlar? Oo, ateş çıktı he. Tehlikeli bir şey de patlarsa sıkıntı. Işığını kırdım onun, terliklerinin ayakkabılarını yiyeceğim şimdi. Onlar da devirdim. Geldi mi daha bir tane terlik bulamaz bu adam. Geldi mi evde terlik ararsın abi. Bütün kediler terlikleri yedi. Bu neymiş? Ha, ayakkabı dolabı. Adamın şapka mapka hepsi gitti arkadaşlar. Oturma odasını da dağıtalım. Aa, televizyonda varmış. Güzelmiş ya. Bakayım tadına. Bakayım, harbiden güzel televizyonmuş. Aha. Allah, kafama düştü. Vur vur. O iyi televizyonu patlattım. İşte be. Burası çocuğun odası galiba. Buradan Allah, iskelet çıktı. <laughs> Oraya iskelet kırmış. Vurulmuyor. Çocuğun odası sanırım. Bu çocuğun odasına da arkadaşlar bayağı yatak ne varsa hepsini yırttık ya. Bu kötü kedi. Dostum bu kedi kediler durmuyor dostum. Harbiden durdurulamaz bir gücümüz var. on iki level olduğumuzda arabaları da alacağız. Bakın araba patlaması nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Abi ortalıkta sağlam bir şey bırakmadık ya. Nasıl bir oyun yaptınız siz ya? Arkadaşlar araba patlatacağız. Skoda değil mi bu ya? Eski kasa. Woo! Çılgın kedi. Abi tepedeki şeyi düşürüyorum. Allah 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 Allah. Allah yıkıldı.
Mutfağa, mutfağa girmemiştim, unutmuşum buraya arkadaşlar. on üç level olduk. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Sıradaki bölüme gidiyoruz. Gidiyoruz. Hı hı. Dostum sana yetişeceğim dostum. Tamam. Şimdi pro hemen market bölümüne geçtim. Evet. Burası çok huzurlu bir ortam. Çünkü burada bir kötü kedi yok. Kötü kedi geldi. Balonları patlatarak girmeye başlıyorum. Selamun aleyküm abi. <laughs> Abi abi bu ne abi? Miau. Bu ne abi? Yıkarım böyle he. on dört level olmamız lazım. Uf, karpuz hayatı canım çekti. Yapıştı. Oo. Tuvalette kimse yok galiba. Varsa yandı çünkü. Aha, aha, aha. Oha, fişek patlatıyorum. Dostum nasıl? Havai fişeklere saldırıyorum. Ellerindekini yapamıyorum. Ha ha ha, ben kötü kedi. Ha ha ha. Akşam partide kullanacakları bütün havai fişekleri havaya uçurdum. Uuu, aa, adamlar da dalıyoruz. Aa, havai fişekle mi uçacak bakalım. Aa, aynen. <laughs> Soru işareti demiş çünkü. Yok oldu arkadaşlar. Bu noob adamı da uzaya gönderiyorum. Onlar artık uzayda yeni yeni hayatlarında başarılar diliyorum.
Oh, okay.
Noob abi. Bay bay abi. Burası market bölümü olarak geçiyor. Muzlar falan da var abi. Bütün meyveleri daldım şu anda. Dostum geliyorum. Sen gelene kadar ben çıkıyorum buradan. Balonları patlatalım. Aa, çilekler var burada. Pazardayım ben herhalde ya. Market midir, pazar mıdır? Bu ananasla tuvaleti niye öyle koymuş ya? Sen ne yapıyorsun ya? Çılgın noob adam. Arkadaşlar on beş level olduk. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Sıradaki bölümü buradan geçiriyor. Bakalım nereye geldik. Birkaç bölüm daha kaldı. Ondan sonra bitiyor arkadaşlar. Finalde bakalım ne olacak. Prison yani hapishaneye falan da giriyoruz sanırım. <laughs> Bunu görmem lazım. Nasıl bir şey olduğunu merak ettim. He, müzik market. Camı kırarak giriyorum buraya. Ben geldim. Müzik aletlerine dalacağız. Ha, aynen. Aa, ses de çıkıyor insan. Bak bak bak. Vay. Müzik marketi şu anda yağmalıyoruz ya bildiğin. Aa, bizim kullandığımız ses efekti arkadaşlar. <laughs> Kaybederken. Bakayım bunlar ne çıkacak. Bunlardan çok bir şey çıkmadı. Dal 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 kötü kedi. Abi her yeri yıktım ya. Ah, sese bak. <laughs> <laughs> Allah'ım. Komik oyun he. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler nasıl? Oyun nasıl? Çılgın bir oyun değil mi? Oyun harbiden çılgın. Yıktım yine her yeri. Erun Papi. Şimdi bunları saldıracağız. Sanayini düşündüm. Kasayı patlatalım. Aa, para veriyor. Artık zenginiz. Noob'lara yazık oldu ya. Mouse'la basmaktan artık elim yoruldu arkadaşlar, her yere saldırmaktan. Tamam, on yedi level olduk. Aha. Polis köpekleri geldi diyor. Polis köpekleri. Aşağıda. Tutuklanıyoruz. Dostum nasıl yani? Harbiden. Arkadaşlar durun bakalım ne oluyor merak ettim. Polis köpekleri geldi ve buradan devam ediyoruz. Aa. <laughs> Abi nasıl oyun yaptınız ya? Polis köpekleri yakala. Aa, hapishaneye düştük ücretsiz. O kadar şey yaparsak böyle olur. Nasıl beni hapise atarsınız siz? Her yeri yıkacağım. Bu sefer daha sinirlendim bak şimdi. Bu sefer daha çıldırdı bu. Çıldırdı bu kötü kedi, çıldırdı. Çıldırdı bu kötü kedi. Şimdi hapisten kaçacağız büyük ihtimalle. Vay. Kesin resmin arkasında bir şey var arkadaşlar. yüzde yüz eminim. Ben biliyorum. Biliyorum abi. Başka bir şey kalmadı değil mi? Tuvalet kağıdına vuralım da puan kazanalım. Tuvaletten mi kaçacağız? Yok. Aa, bunlar hapishanede falan. İçeride suçlar da var. Dostum dikkat et dostum. İçeride suçlar var panda. Her yeri yıkıyorum ki puan kazanalım diye arkadaşlar. Es geçmeyelim hiçbir şeyi. Ne yapıyor tuvalette bu? O tuvaleti alayım bir. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? İkisi de yalan oldu arkadaşlar. Allah, tuvalet patladı. Oo, yemekhaneye geldik. Vay! Suçluların kendi kendilerine ait yemekhane yapmışlar. Ben de geleceğim. Ben de geldim. Selamünaleyküm. Sushi yiyorlar bunlar. Abi siz buraya ne yaptınız abi? Siz buraya ne yaptınız? Çılgın suçlular. Bütün mutfak aletlerini yıktım ya. Aa, alarm çalıyor. Arkadaşlar öyle bir saldırdım ki. Tamam. Üst kata çıkacağız şimdi sanırım. Çılgın ördek. Koruması, polis koruması, polis korumalı ördek. T N T patlayacak şimdi, bakalım nereye açılacak. Oo, boom. Uuu. Vay. Oha. Abi bu nasıl bir oyun yapmışlar? Aa, arkadaşlar bak ne çıktı bak. Gel bakayım. <laughs> Güzel yapmış oyunun yapımcısı sen. Çılgın kedi gidiyor. Dostum neredesin? Hapishane havalı şey havalandırmasından kaçıyorum hapishanenin.
Kaçtık mı arkadaşlar? Şarkı değişti. Aa, bize yakaladıkları yer. Aa, oyun bitti. Tebrikler, sona geldin diyor. Bir dakika. Burada ne var? Ha, hiçbir şey yok. Oyun bitti. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Güzel bir oyundu, ben beğendim şahsen. Gerçekten eğlenceliydi, çılgındı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.